Yukarıdaki şekilde x kaç santimetredir? Eşkenar dörtgende karşı durumlu açılar yüz seksen derece olacağından bu açı altmış derecedir. Köşegen de açıyı ikiye böleceğinden bu açılar otuz derece olur. Karşılıklı açılar eşit olduğundan A D C üçgeni otuz otuz yüz yirmi özel üçgenini oluşturur. Kenarlar altı santimetre iken A C köşegeni altı kök üç olur. F C'nin iki katı A F'ye eşit olarak verildiğinden F C'nin değeri iki kök üç iken A F'nin değeri dört kök üç olur. E F C üçgenine bakalım. E noktasından dik indirdiğimizde otuz derece karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı iki, altmış derece karşısındaki kenarda iki kök üç olacaktı. Bu durumda F C uzunluğu da iki kök üç olduğundan E F C üçgeni otuz altmış doksan dik üçgeni olmak zorundadır. O halde otuz derece karşısındaki kenar x iki santimetredir. Cevap A seçeneği olmalıdır.